Atirar pro golo!
Herkese selamlar sevgili futbol severler. Bugün karşınızda bir transfer haberiyle birlikteyiz. Fakat bu sefer transferde yavaş kalan bir takımın transferinden bahsedeceğiz. Galatasaray daha önceden de bahsettiğimiz gibi transferde yavaş şekilde ilerliyor. Dursun Özbek'i gören bir Galatasaray taraftarı transferler nerede başkanım dediğinde Başkan Dursun Özbek müsterih olun transferler yolda şeklinde açıklama yapmıştı ve o açıklama sonrasında ilk açıklanan isim Seferovic olmuştu. Haris Seferovic 1.89'luk boyuyla tam bir İsviçre tankı. Yıllarca Embolo ve Okafor ile beraber İsviçre milli takımının dinamosu oldular. Galatasaray'ın forvet oyuncularına baktığımızda Diagne, Mustafa Muhammed ve Gomis üçlüsü vardı. Her ne kadar Diagne Galatasaray'a forvet ihtiyacı yok, biz üçümüz yeteriz dese de kendisi bile içinde yetmeyeceklerini ve performanslarının ne kadar düşük olduğunu her üç futbolcu da biliyordu. Mustafa ve Diagne'nin kaçırdığı pozisyonlar, Gomis'in yaşlanması sadece yönetimi değil taraftarları da derin bir forvet düşüncesine itmişti. Kaldı ki bazı taraftarlar futbolcuları Twitter hesaplarından Galatasaray'ı etiketleyerek paylaşıyorlardı. Önce Diagne ile yollar ayrıldı, sonrasında Mustafa bir Fransız kulübü olan Nantes'a kiralandı. Yerlerine alınacak forvetin mücadeleci ve bitirici olması gerekiyordu. Bunun için Haris Seferoviç biçilmiş kaftandı.
De piso para Seferovic, pode marcar, vai fazer, atirou, está lá dentro, golo!
Kariyer rekoru 18 milyon euro olan futbolcunun güncel piyasa değeri 8 milyon euro. Yıl 2009. Aylardan Nisan. Futbol hayatına Grasshopper kulübünde başlayan Seferovic, Ocak 2010'da en iyi genç oyuncu ödülünü kazandı. Bununla beraber kısa bir süre sonra Fiorentina'nın dikkatini çekti. 2.1 milyon euro karşılığında Grasshopper kulübünden Fiorentina'ya transfer oldu. Bu zamana kadar oynadığı 3 maçta da gol atamayan Seferovic, Fiorentina'da gol orucuna devam edecekti. 4 Ağustos 2011'de Seferovic, İsviçre Süper Ligi kulübü Neuchâtel Xamax'a kiralandı. Xamax'ta 442 dakika sahada kalan Seferovic 14 maçta 2 gol atma başarısı gösterdi. İstenileni veremeyen Seferovic bu sefer 27 Ocak 2012'de Ocak transfer döneminde Serie A kulübü Lecce'ye kiralandı. Artık Lecce'de her şeyin iyi gitmesini istiyordu. Fakat 2012-2013 futbol sezonunun geri kalan kısmını Serie B takımlarından Novara'ya transfer oldu ve burada çıktığı 18 maçta 10 gol atıp kariyer rekorunu kıran Seferovic için her şey iyi gitmeye başlamıştı. Livorno karşısında hat-trick yapan İsviçreli futbolcu 2 milyon euroluk transfer ücretiyle Real Sociedad'ın yolunu tuttu. La Liga'daki ilk maçına 16 Ağustos 2013'te çıktı ve Getafe'ye karşı 2-0 kazandıkları maçta bir gol atan Seferovic tam olarak 4 gün sonra Real Sociedad 2013-2014 UEFA Şampiyonlar Ligi playoff eleme turunda deplasmanda Lyon'u 2-0 yendiği maçta harika bir voley golü attı. Bu gol kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Sociedad formasıyla ilk sezonda 24 maça çıkan Seferovic Bu maçların yalnızca 9'unda ilk 11 başlayabildi. Taraftarlara elindeki viski şişesiyle susun işareti yapan ve bundan dolayı taraftarla arası açılan Haris'in hücum hattındaki yeni arkadaşları Vela ve Antoine Griezmann. 22. yaş gününü kız arkadaşıyla tartıştığı için polis nezaretinde geçiren Seferovic serbest bırakılmıştı. Fakat bu saatten sonra ne taraftarla ne de basınla arası iyi olmuş, insanların düşüncesinde değişmesi çok zor bir konuma gelmişti. Adres değiştirmesi gereken Seferovic'in yolu bu sefer Almanya'ya düşecekti. Deplasmanda 2-0 kazandıkları 3. Lig ekiplerinden Viktoria Berlin maçında golünü atan Seferovic çıktığı ilk Bundesliga maçında yine golünü atarak taraftarlara ben buradayım diyordu. 2015-2016 Bundesliga sezonunda Seferovic çıktığı 29 maçta yalnızca 3 kere gol atabildi ve Frankfurt sezonu 16. sırada bitirdi. Kulübün küme düşme ihtimali oluştu. Kulüp playoff oynamak zorundaydı. Nürnberg ile oynadıkları küme düşme playoff'unun ilk ayağı 1-1 biten maçın rövanşında takımının tek golünü atan Haris Seferovic'in ilişkileri bu sefer de düzgün gitmeyecekti. Niklas Stark ile girdiği mücadele nedeniyle 3 günlük ceza ve hayır kurumuna para bağışlamak üzere bir miktar para ödemek zorunda kaldı. Frankfurt formasıyla 29 maça çıkan Haris toplamda 4 gol atabilme başarısını elde etti. 2 Temmuz 2017'de kendisinde 5 yıllık Benfica'lı yapan sözleşmeyi imzaladı. Şampiyon bir kulübe gelmişti ve kendisinden beklentiler çok yüksekti. İlk lig maçında Braga'ya karşı 3-1 kazandılar. Takımın efsanelerinden birisi olan Nuno Gomes, Haris'in takım için önemli bir futbolcu olduğunu iletti. 2018-2019 sezonunda teknik direktör Rui Vitorio'nun 4. forvet olarak seçtiği Seferovic, 11 Ocak 2019'da Bruno Lage'nin rehberliğinde takımın en skorer ismi oldu. En kötü forvet gözüyle bakılan Haris artık birinci forvet olmuştu. Ligdeki Porto ve Vitória de Guimarães maçlarında yine golünü atıp kendini gösteren Haris için işler çok iyi gidiyordu. Golünü atarak Galatasaray'a karşı kazanılan 2-1'lik zaferin mimarlarından birisi olmuştu. Benfica'nın ilk zaferini almasını sağladığı için Benfica tarihine geçti. Bununla da yetinmedi. Alexander Frey'den sonra yabancı bir ligde en çok gol atan ikinci İsviçreli oyuncu oldu. 2019-2020 sezonunda Brezilya'da Carlos Vinicius'un kendisi üzerinde hakimiyeti nedeniyle Seferovic'in ilk 11'de başlangıçları ve golleri azaldı. Ertesi yıl Vinicius'un Tottenham'a kiralanmasıyla Seferovic tekrar gözde oldu ve 22 gol atma başarısına sahip oldu. Fakat sakatlığı nedeniyle 2 aylık bir sürede 13 maç kaçırdı. Videoyu toparlayacak olursak Galatasaray'ın içinde bulunduğu sıkıntılı durumu ve Seferovic'in kariyerini göz önüne aldığımızda sizce futbolcu ve Galatasaray'ın kimyası tutacak mı? Disiplin problemleri olan Seferovic, Galatasaray'ın başına yeni geçmiş ve henüz genç sayılabilecek bir yaşta olan Okan Buruk'a sorun çıkartır mı? Fikirleriniz bizim için önemli. Lütfen fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.